Merhaba arkadaşlar, ben Başar. Bugün artık Rise of Shadows kartları komple hepsi açıklanacak. Son kartlar açıklanmadan önce arkadaşlar, yani şu an artık bütün kart açıklanma yayınları yapıldı ve bitti. En son geriye saat 8'deki Blizzard'ın kalan 53 kartı açıklayacağı bir kart reveal stream var. O stream'i de biz o yayında restream edeceğiz. Yani işte geçen sefer yaptığımız gibi Blizzard kendi yayın yaparken biz de yayını ekrana verip kendi yorumlarımızı katacağız. Şimdi arkadaşlar en son 78 karta bırakmıştık sanıyorum. Son açıklanan bir 4 kart var. Arkadaşlar bu expansion'da çok ciddi rank potansiyeli olan, uzun oyunlar için çok potansiyel olan ciddi kartlar var arkadaşlar. İlk kartımız arkadaşlar Barista Lincoln. 5 mana 4'e 5. Elinizdeki diğer Battle Cry'li minyonların her birinden birer kopya veriyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar tabi Shudderwock'tur, değil mi? Ne bileyim, Kalimos'tur. Bayağı ciddi bir etkisi olma ihtimali olan bir kart bu arkadaşlar. Bir de bir şekilde deste ekstra bir kopyasını karıştırabilirseniz kendi kendi falan da kopyalamaya başlayabilir. Çok ciddi potansiyel olan bir kart arkadaşlar. Mutlaka rankte iş yapar. Arenada dersek arkadaşlar, arenada yani arkadaşlar arenada da iyi şöyle yani ortalamanın üzerine bir kart. Neden derseniz elinizde bir tanecik Battle Cry kart bile olsa arkadaşlar 5 mana 4'e 5 o Battle Cry kartınızdan ekstra bir kopya vermiş oluyor. Bayağı iyi yani yine. Bir tane bile olsa sadece. İki falan varsa bayağı ciddi karlı yani. Fena değil. Çünkü arkadaşlar manasına göre çok korkunç değil atak defansı. Yani olması gereken zaten bir mana pahalı sadece. Onun için bu kart güzel yani. Olur olur diyorum ben kendisine. Bir sonraki kartımız arkadaşlar Exotic Mount Seller. 7 mana 5'e 8 arkadaşlar. Bir büyü attığımızda 3 manalık bir beast çıkartıyor random. Şimdi arkadaşlar bu gibi hani spell yapınca size ödüllendiren kartlarda Violet Teacher ilkidir meşhur biliyorsunuz. Ve 4 mana 3'e 5 spell yaptım 1'e 1 koyar. Şimdi arkadaşlar yaratığın atak defansının manasına göre bir kıyaslamasını yapmak lazım. Sonra size verdiği ödüle bakmak lazım. Mesela bu karga var Mage'de sanıyorum. 4 mana 3'e 3 spell yapınca 2 manalık kart çıkartıyor. O pek iyi değil arkadaşlar. Çünkü atağına, manasına göre atak defansı çok kötü. Verdiği ödül de inanılmaz değil. Şimdi buna bakalım. 7 mana 5'e 8 arkadaşlar. 7 mana 5'e 8. Şimdi 5'e 8 zaten arkadaşlar en az 6 manalık bir yaratık eder, değil mi? Fena değil yani. Dolayısıyla 7 manalık body arkadaşlar belki biraz zayıf diyebiliriz. 7 mana 7 7'yi düşünün. War Golem. War Golem vasat bir kart. Yani bu War Golem'den biraz kötü. 5'e 8 7 7'den biraz kötü olabilir. Biraz zayıf. Problem şu arkadaşlar. Bunu açıp bir spell oynamak çok zor. Çünkü 7 mana zaten. Bunu açtığınızda adam öldürebiliyorsa adam bunu hemen öldürecek. O açıdan zarar. Ama arkadaşlar ne bileyim, saklayabilirsiniz. Atıyorum ne bileyim şu an. 8. tur. Bu coin üzerine bir de bir manalık spell falan varsa o zaman efsane olur. Çünkü arkadaşlar 3 cost beast de bayağı spesifik bir şey. Oyunda çok fazla yok yani. Şimdi mesela şu an standartta olan Stone Skin Basilisk var. Ondan sonra işte Elemental oynadıysan geçen tur Adapt olan 3'e 3 Beast var. 3'e 3 Taunt'lu ayı var. Yani ilk düşünde direkt aklıma gelenler bunlar. Yani ama opsiyon çok fazla değil. King Mukla var arkadaşlar mesela. Bakın bu mesela Ezer. Yani çok güçlü bir kombinasyon olur. Yani tabii şey var arkadaşlar. Şu güzel. 5'e 8 olması öyle anında ölmeyebileceğini, yani açtınız adam bunu öldüreyim deyip şak diye öyle öldüremez. 5'e 8 az değil arkadaşlar. Belki de öldüremeyebilir yani. İdare eder herhalde. Yani tabii 7 manalık kartın when you play a spell demesi de biraz komik. Çünkü kolay değil arkadaşlar spell atmak. Yine idare eder diyebiliriz herhalde. Rank'te ben çok sanmıyorum. Çünkü Gadgetzan Auctioneer gibi arkadaşlar kendi kendisine pil vermiyor. Gadgetzan Auctioneer'e bir sürü ucuz spell koyuyorsunuz. Gadgetzan Auctioneer'e spell atmaya başladığı zaman tak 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 gerisi geliyor. Bunda öyle bir şey yok. Bu masayı dolduruyor sadece. Yani rank'te o kadar çok bir şey faydalı bir şey değil. İdare eder herhalde. Bir sonraki kartımız arkadaşlar The Boom Reaver. Arkadaşlar 10 manaya 7 9. 10 manaya çok kart koymuşlar bu expansion. Ama bu sefer en azından doğru düzgün yapmışlar kartlar arkadaşlar. 10 mana 7'ye 9. Destemizden bir yaratığı oyuna koyuyor. Daha doğrusu bir yaratığı oyuna koymuyor. Daha da iyi arkadaşlar. Kopyasını koyuyor. Yani destenizden kart gitmiyor bakın. Çok iyi. Bir de rush veriyor üzerine. Yani arkadaşlar mesela Lich King şu an gidiyor farkında ama bunu Lich King falan getirdiğini düşünsenize. Bu aç. Çat 8'e 8 rush. Bu ölsün. Bir de turn sonunda şeyinizi de alıyorsunuz. Ne bileyim Ysera falan. Bayağı efektif olabilir. Yani arkadaşlar şu çok önemli. Blizzard da bunu bence fark etmiş artık son zamanlarda. 10 manalık olan bir kartın mutlaka anında etkisi olması lazım arkadaşlar. Örnek vereyim. Mind Control. Anında etkisi var değil mi? Rakibin en iyi yaratığını alıyor önünden. Size vermesini bakın geçiyorum. Ama rakibin en iyi yaratığını önden alıyor. Çünkü arkadaşlar adamın tamam yaratığı tauntluysa size de bir şey vermiş oluyor ama rakip yaratık tauntlu değilse mesela şu o kadar da değil ama yani yine de anında bir şey yapıyor. Ultimate Infestation bir şey yapıyor. 5 vuruyor. 5 de armor veriyor değil mi arkadaşlar? Yani Ghoul'un direkt anında etkisi yok çünkü.
Yani onun için mesela arkadaşlar 10 mana 7 14 değil mi? Bu Altrazor vardı. Altrazor arkadaşlar bütün formatlar çok kötü bir karttı. Neden? Çünkü 10 mana çok fazla arkadaşlar. Yanında hiçbir şey yapamıyorsunuz. Hem erken atılmıyor hem orta veya tire ileri oyunda attığınız zaman geri hiçbir şey yapılmıyor. Yani hep eziliyorsunuz. Dolayısıyla anında bitiriyorsunuz. Mesela bu iyi. Arkadaşlar bir yaratık çağırıp rush verdiği için o rush adam bir yaratığını götüreceğin için büyük ihtimalle. Ki yani zaten bunun oynanan desteğe sanmıyorum ki deste Acolyte of Pain olsun ne bileyim. Belki Acolyte of Pain yine olabilir de yani ucuz yaratık çok olmaz. Onun için mantıklı yani arkadaşlar. Veya işte 10 manaya destenizdeki bir yaratığın ilk kopyasını koyan kart geldi yani. Onun mesela anında etkisi olmaması ihtimali var ne yazık ki ama yine de fena değil. Bir de arkadaşlar bunlar recruit değil bakın. Desteği azaltmıyor. Bunlar rank için önemli şeyler. Arena için çok fark etmez. Yani o kartı destemizden oyuna koysa da bizim için çok fark etmez. Bir fatigue kaldı ama biliyorsunuz şeyde bayağı fark edebiliyor. Rank'te yani kartların destenize kalması önemli. Çoğu Odd Warrior'da arkadaşlar Direhorn var mesela. Direhorn süper bir kart olduğu için değil. 5 mana 3 6 taunt zayıf aslında. Ekstra kart verip fatigue geciktirdiği için. Tabii 5 mana 6 9 taunt çekmek de iyi oluyor. Ve arkadaşlar son kartımız 82. kart işte arkadaşlar. Kripparrian son olarak son kartı yayınlamış. Geriye kalan 53 kartı artık görüyorsunuz burada. Yaklaşık 3 saat sonra Blizzard kendisi açıklayacak arkadaşlar. Bakalım Kripparrian kartına. Evet. Arkadaşlar Twin Spell'li. Çok enteresan bir kart. Çok farklı kullanımlar olabilir. 3 mana arkadaşlar bir yaratığı öldürüyor. Sonra o yaratığın mana cost'una eşit mana cost'lu iki tane daha yaratık çıkartıyor. Şimdi bu kartın arkadaşlar iki kullanım var. Adamın sizin önünüzü kesmekte olan tauntlu yaratığına falan atıp veya çok stratejik tehlikeli yaratığına atabilirsiniz. Veya arkadaşlar kendi yaratığınızı atabilirsiniz. Bakın o da önemli. Mesela düşünün arkadaşlar. Neydi kartın adı? 5 manaya 1'e 1 var ya, yanına 5'e 5 çağırıyor. Former Champ. Arkadaşlar Former Champ attınız. Former Champ'a bunu bir koydunuz. 1'e 1 alanına. 2 tane 5 manalık kart veriyor arkadaşlar. 3 manaya bir birebirinizi öldürüp 2 tane 5 manalık kart istemez misiniz? İstersiniz. Yani arkadaşlar bunu şey için kullanabilirsiniz. Kuvvetli bir battle cry'ı olan, manasına göre atak defans çok kötü olan yaratığınızı atabilirsiniz kendi. Ve arkadaşlar rakibin yaratığını atabilirsiniz. Ve en güzelini bunu iki kere yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Çok manyak bir olay yani. Twin Spell ya. Yani arkadaşlar adamın iki tane okkalı tauntu var. Atıyorsunuz. Tabii şans. Aynısı da geri gelebilir de. Yani sonuçta arkadaşlar koca oyun yani. Hiçbir şey gelmeyebilir. Tak tak atıyorsunuz arkadaşlar. Adam masası doluysa sadece bir yaratık geri veriyor. O da güzel. Yani arkadaşlar bu Twin Spell keyword'ü Bayağı güçlü olmuş. Benim gördüğüm tek kötü Twin Spell'li kart Paladin'in Lifesteal veren kart arkadaşlar. Şimdi yani kartlar öyle güçlü ki arkadaşlar. Ben bu kartları mesela eski zamanda üzerine Twin Spell'siz görsem derdim ki bu kart okey derdim mesela. Hep öyle yapmışlar. Yani arkadaşlar kart zaten bayağı okey yani tek başına. Anladın mı? Belki bir tık zayıf. Üzerine Twin Spell koyuyor arkadaşlar. Twin Spell iki kere atmak demek. Kart üstünlüğü ya. Yani bu kart bu işi iki kere yapıyor arkadaşlar. <clears throat> Mesela düşünün 8 mana 5 tane 2 koyan Druid kart. 8 mana 5 tane 2 zaten fena değil ki. Bir de bir daha yapıyor yani. Arkadaşlar o kartın karşısında nasıl dayanacaksınız yani? Şimdi o kartı görür görmez Consecration falan gibi bir şey yapıştırıp ezemezseniz ikincisine kesinlikle mahvolursunuz. Çünkü arkadaşlar 8 mana toplam 10-10 body geliyor yani. Ve sonra bir daha. Yani Twin Spell mekaniğini arkadaşlar Lifesteal vereni saymazsanız gördünüz mü alın, ben size söyleyeyim. Bayağı güzeller yani. Tamam, tabii ki yanında çıkan kartlara falan da bakmak lazım ama güçlüler yani arkadaşlar Twin Spell'li kartlar. Bayağı hoşlar yani. Bunun çifte kullanımı da mesela bayağı hoş. Yani dediğim gibi arkadaşlar 5 mana 1'e biriniz varsa ne bileyim. Düşünün ya arkadaşlar 6 mana 2-2 öldü mü 7-7 koyan Mech'i aldınız. Attınız bunu. 7-7 geri geldi. 2 tane de 6 manalık geri geldi. Eyvah. 6 manalıklardan biri mi kötü mü geldi yine? 2-2 falan mı geldi? Bam, 6 manalı da bir daha at. 2 tane 6 manalık al. Arkadaşlar veya adamı öldürecek misin? Tak tak adamın en baba yaratıklı tauntlarını at. Gebersin ikisi de. Tabii arkadaşlar adama atmak yani biraz zararlı tabii. Yani ne zaman işe yarar arkadaşlar? Buff'lı yaratığa çok işe yarar mesela bakın bu. Mesela adam diyor ki işte 4 mana 7-7 kart var ya işte overload'lu olan. Mesela arkadaşlar Wild'da örneğin yani. Açtı onu. Attığınız 2 tane 4 manalık yaratık geldi arkadaşlar. Bir 7-7 yerine 2 tane 4 manalık yaratık olabilir yani. Ama tabii normalde arkadaşlar ortalamada zarar edersiniz yani bu kartı rakibe attığınız zaman. Bu kartın esas kullanımı sanıyorum kendi yaratığımızı atarak olur. Şimdi arkadaşlar bununla birlikte 82 kart açıklanmış oldu. Geriye 53 kart kaldı. Dediğim gibi saat 8'de başlayacak Hearthstone'un Play Hearthstone kanalından yapacağı yayın Blizzard'ın. Kalan 53 kartın hepsini açıklayacak. Biz de onu restream edeceğiz. Ondan sonra da ardından Hearthstone'a geçip belki bir iki renk bir arena falan bir şeyler oynarız. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Zaten sonuçta dediğim gibi bu akşam itibaren bütün kartları bileceğiz. Ondan sonra işte heyecanlı bir 6 günlük bekleme süreci var. Fikirlerinizi bekliyorum. Görüşürüz.